Altıncı Uluslararası Malatya Film Festivali'nin.
Malatya Valiliği'nin öncülüğünde gerçekleştirilecek altıncı Malatya Uluslararası Film Festivali altı Kasım Cuma günü başlıyor. altı on iki Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek festivale ilişkin Intercontinental İstanbul Otel'de tanıtım toplantısı düzenlendi. kırka yakın ülkeden yüz kırka yakın filmin izleyicilerle buluşacağı festivalde bu yıl onur ödüllerini sinemanın iki büyük ismi Perihan Savaş ve Serdar Gökhan alacak. Malatya Film Festivali'nde yabancı onur ödülü ise Gürcü sinemasının usta yönetmeni Eldar Şengelia'ya verilecek. Festivalle ilgili düzenlenen basın toplantısında konuşan Festival Başkanı Hüseyin Namık Yıldırım, geçen yıldan başladıkları emek ödüllerini bu yılda sürdüreceklerini kaydetti.
Festivalimiz altı Kasım'da açılışını yapacak. DoubleTree Hilton Oteli'nde düzenlenecek bu yılki açılışımız. Daha önceki senelerde Malatya Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapıyorduk. Bu sene bir değişikliğe giderek Hilton Oteli'nde yapacağız. Yemekli bir açılış ve kapanış töreni olacak. Ana sponsorumuz Büyükşehir Belediye'miz. Bunun dışında Kültür Bakanlığımızın, Başbakanlık Tanıtma Fonumuzun, Battal Gazi ve Yeşilyurt Belediyeleri ile Fırat Kalkınma Ajansı ve İnönü Üniversitesi'nin destekleriyle yapılıyor. Festivalimizin bütün film programı, etkinlik programı, onur ödülleri ve emek ödüllerinin alacak isimlerin belirlenmesi danışma kurulumuzun tavsiyeleriyle gerçekleştiriliyor. Bu yıl festival onur ödüllerini Perihan Savaş'a ve çok değerli oyuncularımız, oyuncumuz Serdar Gökhan'a veriyoruz. Her yıl, geçen yıldan başlamak üzere her yıl emek ödülleri de vermeye başladık. Ve bu yılki emek ödüllerini Suzan Kardeş ve Agah Özgüç'e sunacağız. <clears throat> Festival sinemaları daha önceki yıllarda olduğu gibi yine bu sene de Avşar sinemaları, Yeşil sinemaları, bunun dışında Hilton Oteli'nde ve İnönü Üniversitesi'nde gösterimlerimiz olacak. İnönü ücretleri çok düşük rakamlardı. Şu an Türkiye'deki festival arasındaki en düşük rakamlı biletler. Bu tüm Malatyalılar katılabilsin diye iki lira yaptık öğrencilerimiz için. Tam da üç lira yaptık. Bu yılda ilk kez yine bir uygulamaya geçiyoruz. Festival kart çıkartıyoruz ve bu festival kart yine üniversite öğrencilerimize yönelik olarak yaptığımız bir kart. E, bu kartımızda on beş lira ve bütün e, filmlere girişler tek bir karttan on beş liraya bütün filmleri izleme şansı yakalayacaklar. Ulusal e, Türkiye panoraması var, dünya panoraması var. Bu dünya panoraması e, uluslararası e, festivallerde beğeni kazanmış, ödül almış e, filmleri gösteriyoruz. E, Roman Yeni Dalgası var. Ustaların Gözünden bölümüyle e, dünya sinemasının önemli yönetmenlerinin son filmlerini Malatyalılarla buluşturacağız. E, bu yıl e, yine daha önceki yıllarda olduğu gibi sinemamızın e, vefat eden e, büyük ustalarının filmlerini göstereceğiz. E, işte Zeki Alasya'nın anısına Nereye Bakıyor Bu Adamlar, e, Başar Sabuncu'nun anısına Zengin Mutfağı ve Sümer Tilmaç'ın anısına Kahpe Bizans'ı göstereceğiz.